Daha önce topik misiniz lan siz? Dur. Vural Üzül Gangsta ona bak şu bir dakika. Ben e, bunu izleyeceğim ama önce şuna bakacağım. Menemen yapmış. Vural Üzül Gangsta Paradise.
Ben
Dur bakayım.
kimim? Ben Vural. <laughs> Kanalın adında da göreceğiniz gibi.
Kanalın adı senin adın.
Allah aşkına dur. <laughs> Ee, ne yapacağız? Bazen müzik söyleyeceğiz. Bazen e, sadece müzik çalacağız.
Bazen güleceğiz, bazen ağlayacağız.
Bazen sizlerle oyun oynayacağız.
Nerede bu? Bak gördüm gördüm. Bir dakika bir dakika. dokuz mermi var ama şöyle iki buçuk tamam altmış. Yok abi sen sen umarım siz de keyif alarak izliyorsunuzdur arkadaşlar.
Ben ne yapacağım? Ben yokken neler yapacağım?
Biliyorum ses gelmediğini. Bilerek yapmış öyle herhalde.
Abi bir de dilenci değilim de bir dipçik varsa sen.
Kalite bayağı kötü ama indirdiği yerle ilgili galiba.
Sağda buggy gidiyor. Tepe çıkıyor bize. Bizden değil, bizden değil. Bizden değil, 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 değil. Kıyafetleri yok. Hepsi yok, hepsi yok. İki tane düşürdüm. Üç öldü bunların hepsi öldü. Hepsi öldü, hepsi öldü, hepsi öldü. Gel geri çekil biraz. Geri çek. Kiliseye dön, kiliseye dönüyorsun.
Geri geri.
Bekle.
Abi açıkta kaldım ben, açıkta kaldım.
İndirdim, indirdim, birini indirdim. Bitirin onu. Bitirin onu. Abi poçu gir. İndirdim, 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 indirdim.
Helal.
Oğlum bu vuruşları ben mi yapmışım hatırlamıyorum bile.
Abi poçu gir. İndirdim, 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 indirdim.
Helalsin abi.
Uzaklaşmadan bir şey oldu.
What can I say? I'm twenty-three now, but will I live to see twenty-four the way?
Tamam, tamam. Önümüzde uyanız, önümüzde uyanız. Hiçbir şey yapamaz. Abi bunlar nereden? Bunlar denizden.
Abi.
Bunlar suda.
Bir dakika Me- Memo, Memo abi biraz bekle. Çato gel.
İşte bu be. Var mı?
Money and the power.
Gidelim mi araca?
Yürü abi, yürü.
Yürü abi yürü yürü. Alan oynayalım alan.
Alan oynayalım aynen.
Araç, araçlar ne oldu? Araçlar.
Dur dur dur.
Bak bu sprey efsane.
Düşürdüm birini, düşürdüm birini, düşürdüm. Düşecekler. Bunlar buradan oluyor. Yalda geldi. Düşürdüm. Bizimkileri açtılar, bizimkileri açtılar. Düştüm, düştüm, düştüm. Tepe hala var, tepe hala var.
Arkayı
Düşürdüm bir, düştü, düştü, bir, düştü. Tepe. Flash geldi, sağ tarafa da bir tane flash geldi. Güzel bomba atacağım.
Bomba geliyor abi. Siz mi atıyorsunuz?
Nasıl düşmediler o bombaya ya?
Harikasın, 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 harikasın.
Et vuralüzül nokta yok. Et vural nokta uzun nokta fan alttan tire. Oğlum bunu nasıl okuyamıyorum ya. Alttan tire vural nokta uzun nokta fan nokta alttan tire. Ellerine sağlık. Canımın içi. Teşekkür ederim. Menemencim ellerine sağlık.